Baba sokaklarda bir hayat yaşıyor. Kolonya içiyorum.
Azıcık yana kay abi.
Ben bu kolonyayı bırakmak istiyorum gari. Yoksa bizi bu öldürecek yakında.
Bildiğin kolonya mı abi?
Bildiğin kolonya ha.
Liman kolonyası mı?
Limon kolonyası. Tütün kolonyası olacak değil ya. Tütün kolonyasını içemezdik zaten.
Niye abi?
Biz bunu günlük içerik. Sabahla kalkarık. İçmeye başlarık. Akşamından da bir yerde sızarık alırık.
Günlük kaç paket içiyorsun abi? Kaç paket kolonya? Kaç şişe?
Günlük 3 kolonya bitiririk.
Kaç lira abi?
Senesi 5 lira. Parayı da nereden buluyor biliyor musun?
Neden abi?
Gidiyor. Bir yerlerden işte buluyor o parayı. Ha, parayı bulmak bizim işimiz zaten de. O ayrı bir mevzu da.
Peki abi gözünün kör ya mesela ben ilaç sektöründeyim.
Gözlerimi görmüyor musun baba?
Ben onu diyeceğim. Gözlerin kör olmaya yaklaşmış abi.
Yaklaştı.
Görünüşte var mı bir sıkıntı?
Ha. Var tabi. Sıkıntı olmaz olur mu? Tuvalete gittiğimde kendi götümü göremiyorum affedersin.
Öyle şimdi konuşuyor.
Öyle manyak manyak etrafa bakıyor. Şeyden geçemiyorum. Ha şu bana şimdi şu merdiven var ya.
Evet.
Oradan geçemiyorum.
Niye geçemiyorsun abi?
Asansöre binemiyorum. Korkuyorum. Korkuyorum.
Peki abi kolonya içmediğin zaman ne oluyor? Yani vücudunda
Bu kolonyayı çekmediğim zaman
çekiyorsun mu içiyorsun mu?
üşüyorum.
Nasıl bedava?
Bak. Bak. Mezemi alayım.
Gel buraya. Abi tamam. Tamam abi içme yazık günah ya.